Evet, değerli Atomy ailesi ve değerli yöneticilerimiz, hepiniz Success Akademi'ye hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben Auto Sales Master ve Sharon Rose Master Şerife Şen. 1980 doğumluyum ve Hataylıyım. İki çocuk annesiyim, bir oğlum, bir kızım var. Tam tamına 24 yıldır network dünyasında bir yol almış bir anneyim ben de. Hepimizin içinde bir hayat, hepimizin bir hikayesi var, hepimizin hayal ettikleri var. Bugün burada sadece bir işten değil, hayallerimizi nasıl gerçeğe dönüştürebileceğimizden bahsedeceğiz. Ben de kendi hayat senaryomu nasıl yazdığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. 2022 yılında Atomy'ye katıldığımda çok güzel bir ekiple, çok güzel emekler vererek Sharon Rose Master seviyesine gelmiştim. Ve 1 Şubat'ta ikinci Sharon Rose Master'lığımı tekrar ettiğimde yeni bir hayat senaryosu yazmıştım. Ve maalesef hepinizin bildiği gibi ve az önce Akşemsettin Beyefendi'nin de hatırlattığı gibi bir 6 Şubat'ta bir deprem yaşamıştık. Bir Hataylı olarak birebir yaşayan insanlardanım. Ve o üzüntü ve yıkıntıyla ben hayat senaryomu silmiştim. Çünkü artık hayattan çok bir şey bekleyemiyordum. Ama aradan 3 ay geçtikten sonra ben telefonumdaki banka hesabıma baktığımda ve o yüklü miktarı gördüğümde ben çok şaşırdım. Açıklamalara baktığımda sadece Atomy yazıyordu. Ve dedim ki ne? Evet Şerife, çok doğru yerdeymişsin. 9-10 ay çok güzel bir emek verdin ve bu emek sen çekildiğin anda bile seni bırakmıyor, arkandan geliyor. Ve o gün tekrardan bir hayat senaryosuna açıp sayfamdan hayat senaryoma kendi hayallerimi yazdım. Ve bu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. 2025 yılında Aralık ayında nihayet Star Master <laughs> oluyorum. Bu ünvan benim hedeflediğim bir dönüm noktası. Ve o an geldiğinde hayalini kurduğum geniş ve ferah bir Range Rover Evoque alacağım. O an sadece bir araba değil, özgürlüğümün ve başarımın direksiyonuna geçmiş olacağım. Hayalim arabaya binmek değil, sadece çocuklarımla yeni şehirler ve yeni ülkeler gezmek istiyorum. Yeni hayatlar keşfetmek istiyorum.
2027 yılında ikinci yarısında, 2027'nin ikinci yarısında Royal Master olduğumda kazancımın bir kısmını SMA'lı çocuklar için bağışlayacağım. Onlara umut olmak sadece bir hedef değil, bu hayat senaryomun en dokunaklı ve en insani parçası olarak görüyorum. 2029 yılında ise Crown Master olduğumda çocuklarımla birlikte büyük bir dünya turuna çıkmak istiyorum. Bu sadece bir tatil değil, birlikte geçireceğimiz çocuklarımla çok kıymetli bir zaman. Öğrenmenin ve keşfetmenin bir yolculuğu olacak. Özellikle Avrupa ülkelerini tek tek gezip tüm kıtayı keşfetmek istiyoruz. Çoğunuz biliyorsunuzdur, benim iki tane işitme engelli çocuğum var. Ve onların farklı kültürleri, farklı yerleri de keşfetmelerini istiyorum. Farklı deneyimler yaşamalarını istiyorum. Aynı yıl Crown Master olduğumda Kaş'ta 5+1 geniş bir yazlık sahibi olmak istiyorum. Mavi ile yeşilin buluştuğu sahilde huzurla nefes alacağımız bir yuva kurmak istiyorum. İnşallah orada. 2032 yılına geldiğimizdeki en güzel hayalim, yani en içtenlikle yazdığım hayalim, Imperial Master olacağım ve o an geldiğinde en büyük hayallerimden birini gerçekleştireceğim. İnşallah, çok istiyorum. İşitme implantı yapılan ve ameliyat sonrası aile eğitimi verilen bir hastane kurmak istiyorum. Çünkü bu başarı başkalarının hayatına dokunduğumuz anlarda daha kıymetleniyor. Ve benim son 25 yıllık hayalim bu. Bunu Imperial Master olduğumda bunu Atomy ile yapacağımı biliyorum. İnşallah da yapacağım. <laughs> Ama 2032 en geç inşallah. <laughs> Bu yolculukta her şey net. 2025'te Star Master, 2027'de Royal Master, 2029'da Crown Master ve 2032'de Imperial Master olduğumda her biri hayalime biraz daha yaklaşmak için çıkacağım birer basamak olacak. Bunlardan en önemlisi her güne şükrederek uyanmak. Çünkü artık biliyorum hayat senaryomun kalemi elimde, hepimizin elinde. Herkesin kendi hayat senaryosu ve siz de kendi senaryonuzu yeniden yazabilirsiniz. İnanın burada Ulu Önder Atatürk'ümüzün bir sözünü de tekrar hatırlatmak isterim. Önce düşünün, sonra yazın, sonra harekete geçin. En büyük başarı bu zaman geliyor. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Tüm kalbimle teşekkür ediyorum.